on altı Ağustos Sinekli Yaylası. Her zaman geldiğimiz aynı lokasyon.
Akıl almaz yeter.
<laughs> Herkes hazır. Odun arıyoruz. <laughs> Ne? Sürülü emniyet açık. Sürülü emniyet açık. Bir tane daha. Oğlum uzaktan gelme bak, Orçun çatırtı duyar atar bunlar. <laughs> Vallahi bak karanlıkta ışıksız geliyorsun. İsmail abi salar iki tane hemen. Oğlum ya ya burası çok güzelmiş.
İsterseniz buraya da gelebiliriz.
Ama burası neresi? Girdiğimiz yerin az gerisi. Ama burada şey yok ya.
Bizim araba girmez.
Yok girer ya.
Yok, orası bayağı baktık biz. Boşun dolu mu ağzı?
Gerisi var.
Yok. Ben verdim mi amına?
Ha bunda da var.
Verdin mi?
Bu da hazır. Odun mu toplayacağız?
Ayıdan geriye bir şey kalmayacak.
<laughs> Ya derdimiz şey galiba. Odunu bulmak değil de ayıyı bulmak gibi şu anda.
Ha, şu an odun toplama değil zaten. İsmail abi.
Abi şu dallardan kırsak, kırsak olmuyor mu ağaçtan?
Kuru dalları kırabiliriz de yaş dallar olmaz.
Ah, bu ya.
O yaş. Ha kuru.
Yo ya.
Yaş mı?
Ya bunlardan her yerde var da azıcık kalın, kalın lazım, kalın.
Çok da açılmıyorum istersen ha.
Bir şey diyeceğim. Şeye gidelim mi? Manzara yolunda vardır illaki.
Su kapmayın.
He.
Gel bak.
Furkan sen silah hattından çekil istersen de.
Abi ben arkada kalmayayım. Vurun ama ayı kovalamasın.
Ben vuruyorum abi.
<laughs> Orçun şey benim ayağım sakat ama elimde silah var değil mi?
O zaman Furkan sen sıçtın.
<laughs> Evet. Tek silahsız olan benim. Hani sen topalsın.
Ayı da diyor ki <laughs> ha istediğimi bıraktı.
Ey yavrum. Bak biz hiç bu, bu mantıklı düşünmedik.
Orçun sen tabancayı bana versene. <laughs> Ne olur ne olmaz. Az önce bir su yaptım da vermedi.
Neyse lambayı
Ha?
hızlı pişsin diye.
<laughs> Hızlı pişsin diye.
Yok lan az daha acıkalım daha iyi.
Tamam.
Ali abi fosforlusun, parlıyorsun. <laughs>
Kamyoncular Kooperatifi. Yazıyor değil mi? Bir şey, bir şey yazıyor değil mi?
Aynen öyle yazıyor.
Yazıyor.
<laughs> Düzce.
Düz, Düzce Kamyoncular Kooperatifi yanıyor.
Yanlar kamyoncular ne?
Abi dur ses açma şimdi gelecekler, uğraşacağız duracağız sonra.
Hele yemek yiyip olursa gelsinler ya.
Kamp sandalyelerini çıkartsanıza hepsini. Geldi. Karşıda.
Abi şu arada bak.
O tarafa at, sakın atmayın, insanlar var orada. Furkan, bu kansız bir kampımız olacak mı? <laughs>
Yok olmayacak ama bu sefer harbiden şey yani.
Al büyük ayı.
He, siz uyuyacak mısınız şimdi gerçekten? Uyuyabileceğiniz mi?
Ben zaten uyumuyorum, ayı hep geliyor. Ama sesin çok net geldi ilk kez. Bak.
Dur dur. Oha.
Arabayla tur atak mı abi?
Sen onlu şarjör
Birisi
Abi sen onluyu tak.
taksana. Sen onluyu tak, onluyu tak.
Tak onluyu tak, doldur.
Beşliyle olacak iş değil o.
<laughs> İsmail abi.
He.
Nasıl?
Ekip komple Teyakkuz'da. Tam şu arabanın farlarının baktığı taraftan çok net homurtusunu duyduk.
Ses çıkarma. Ayı değil mi?
Ayı, net ayı.
Geldi.
Nerede?
Tam şurada.
Yaklaştı. Yaklaştı mı? Ses yakından geldi. Sese mi cevap verdi o? Ben o sesi siz yapıyorsunuz sandım. Ormandaki yankıyı da anlarız herhalde. Kapat abi. Evet. Aynen. Ayı geçen dün akşam şuradan karşıdan geldi. Bizimkiler su almaya gittiler. Ya ya kayıp Ali abi kamp alanına başkalarının attığı çöpleri temizliyor.
Ama bunlar bizim pisliğimiz değil. Başkası atmış bunları. Temizlikten.
Biz zaten öyle şeyler yemedik ki abi akşam. Cips mips yemedik hiç.
Aha Yahya geldi bak. Temizlendi ortalık.
Abi akşam bizden sonra ayı geldi mi ya biz ayıyı aramaya gittiğimizde?
Ayı bizim içimizde vardı.
Ne oldu lan, vlog mu?
Evet. Sabah kahvaltısını hazırlıyoruz. Yahya poşet yemeye başladı açlıktan.
E, her şey hijyenik burada.
<laughs>
<laughs>
Akşam ayı nereye geldi abi?
Tam karşıya.
Ha bu açım.
Sabah nereye geldi?
Affedersin de götümüzün dibine kadar gelmiş.
Tamam.
Yatmış adam oradan bizi dikizlemiş.
Başlamış çakmaya orada. Onu ben çok güzel yapardım da unuttum. Yani el alışık bıçak yapmıştım. En son fareyi bıçaklamıştım.
<laughs> Fareyi mi bıçakladın?
Fareyi hayvancağız doğru çıkmaya uğraşıyor böyle. Abi bir attım. <laughs> Orada ya yardım ya hayvan arkadaş ya. <laughs> Ya ölmez mi? O eski evde ocak var tamam mı? Hastayım bunda yatıyorum böyle. Bıçak atıyorum ben ama alışıyorum. Bir ara ocağın başına baktım fare tırmanıyor aşağıdan. <laughs> Tuttum yani. Ya vallahi da ben sana ulan bir attım abi hayvanı lan diye sapladım hayvanı arkadaş ya.
Abi sen de psikopatmışsın ya. <laughs>
Hayvanı öldürdüm ya. Bak.
Tabii bu, bu kılıfa gelince birazcık ufak geldi.
Kendi yaptım. <laughs>
Yahya bir şey yapsana. Ee, çomak yap da İsmail abi tavayı karıştırsın.
Yok yok böyle olur ya.
Aa var aslında çomakta var şurada.
O, onunla isti peynir şey yapıyorsun.
Bak bak ne kadar girmiş.
Olsun. Orada var işte.
Şimdi <laughs> İsmail abinin ruhsat tabancası belinde. Abi kaldır elini görelim. Burada bir tane polisimiz var.
Bizimki de taşımalı ruhsatlı ne olacak şimdi?
Ali abi de taşıma ruhsat tabancayla gelmiş. Yahya <laughs> av tüfeğiyle geldi. <laughs> Akşam burada böyle oturuyoruz. Ufak bir ateş yanıyor böyle. Bir cayırtı koptu karşıdan, şu karşıki yamaçtan.
Homurtu.
Homurtu.
Tüfeğimiz de gözler yanı bu arada.
<laughs>
Tüfeğimiz de şey değil.
Şimdi
Oyuncak değil.
herkes bir dikildi, ne oluyor ses ne diye bir baktı. <laughs> Ondan sonra sırasıyla şey gibi, hani Rize meydanda silah mı çekilir lan kendiliksiz diyor ya. <laughs> Ormanda böyle bir namlu sesi yankılandı.
Doldur boşalt.
Herkes arabaların yanına, en kuytu köşeye mevzi aldı. <laughs>
Abi
Ya var ya. Sonra Ali abiyle Orçun yattılar, uyudular.
Ama iyiydi ya. <laughs>
Biz üçümüz kalktık gittik. Ayıyı aradık.
Sattılar bizi silahsız gene. <laughs>
Ha, silahları aldık gittik, sonra geri geldik bir tanesini bıraktık.
Allah razı olsun bizden.
Gecenin zayiatı.
Hayır yani adam silah ağzına vermiş verdi.
Park sensörümüz.
Ne? Ben söyledim sana. Ne zaman? En son silah aklına gelmiyor. Sürgüyü çekmek zaten aklına gelmez. Ben biliyorum onu daha önce yaşadığım için.
Sabah, sabah kaç saat iki buçuk üç belki dörde yakındı, tam hatırlamıyorum. Orçun diyorum, hı, ne oldu abi dedi. Dedim kalk geldi dedim, tamam mı? Bir şey geldi buraya dedim.
Tamam abi dedi. Bir doğruldu bu. Silahın hazır mı dedim. Sıkıntı yok, hazırdayız abi dedi. <laughs> Ben kalktım etrafa baktım ışıkla falan tenteyi açıp bir şey yok. Geri yattım. Sabah kalktım şey diyor. Ya diyor biz diyor sabah akşam bir şey mi oldu diyor. Oğlum dedim silahı hazırladın kurdun. <laughs> Beni mi vuracaksın ne yapıyorsun dedim. Yok abi falan yapıyor bir de.
Peki abi senin akşam yaptığına ne demeli? Belinde on sekizli şarjör var. Tabancada on beşliği takmışsın, hayvanı bekliyoruz. <laughs> Gözüm takıldı tamam, baktım silahın dipçiği şey böyle altı az gidiyor. Abi dedim on sekizli şarjör yok mu sende dedim. Var dedi, onu taksana dedim. üç tane üç.
Şarjör de kısa geldi değil mi?
Ha, üç tane üç tanedir dedim yani ne, ne olur ne olmaz.
Orçun yandı bunlar, yandı.
Ben söylemiştim.
Bakayım. O şey biberin içindeki şeyler var ya.
Tamam.
O zaman olur. <laughs>
Hayır, biberin şeyleri var ya, tohumları var.
Lan biber kalmadı ki. <laughs> Hepsi pörsüdü, simsiyah oldu.
Ne o şimdi ıslanır. Bak yanmadım.
Ama
Kameraman bey, bakar mısınız kameraman bey?
ya yanmış la bunlar.
Özel özel kaşık bak.
Yananlar soğan hem de.
Bakayım hacı.
Oğlum biberler yeşil yeşil dimdik duruyor. <laughs>
Çomağımız nasıl?
Doğal abi, her şey doğal. Her şey doğal.
Organik. Pardon, hijyenik.
Hijyenik, hijyenik. Hem organik hem hijyenik.
İkisinden de.
Daha isli peynir nerede? Ha, isli peynirimiz var burada.
Abi getir, o burada yumuşar ya.
Közde isli peynir yapıyoruz. Marshmallow gibi.
At abi şey. Abi baktın olmuyor, bakmayacağım.
Ne diyor? Elle mayın. Dokun mayın.
Abi bezi koysana altına.
Ya bez var ya, bez.
Tamam tamam kalsın abi bak abi fıstık gibi. Bezimizi boş ver.
Şu plastik çünkü altı yanmasın da.
Tamam yanmaz abi ağır.
<laughs> İsmail abi çok acıkmış. Ekmeği elinde bekliyor hazır.
Şey ekmeği değil mi?
Dur. Abi zeytin nerede?
Burada burada onu keseriz şimdi.
Erkek ekmeği.
<laughs> Abi o ne? Peynir mi o?
Peynir peynir.
Oo.
Uzayan peynir.
Diğer abaza peyniri de şey yapalım ya ya.
O tatlı niyetine sonra.
Hı?
Tatlı niyetine sonra.
Benim tuvaletim geldi ya.
<laughs>
Normal insanların gelebilir abicim şimdi.
Doğal besle.
Niye böyle bir baktın?
Anormal girmişse.